Satışla yatıp pazarlamayla kalkan, satışa aşık birisiyim. Ya dışarı çıkıp istediğini alırsın ya da mazeret uydurursun. Ben hep dışarı çıkıp istediğini alan kişi oldum. Hiç korkmadım. Hep üstüne gittim.
Kendini nasıl motive edersin yani? Motivasyonla ilgili ne yapıyorsun? Var mı bir formülün burada tavsiye edeceğin?
Satış sinir sisteminizin son derece sağlam olmasında yatan bir meslek.
Satış sence doğuştan mı olur yoksa sonradan öğrenilebilir mi?
Siz de çok iyi bilirsiniz ki Taner Hocam, insanlarda iki tane motivasyon var. Kaybetme ve kazanma.
Evet.
İnsanlar başarısızlığa gelemiyorlar. Yani başarısız olmak demek ölüm demek. Profesyonel bir satışçı müşterisini fiyattan uzaklaştıran, değere yaklaştıran bir satış danışmanıdır.
Sen yine bir kendi şöyle kısaca kendi tarzında bir tanıt bakalım kendini. Sen kimsin?
Vallahi güzel bir soru. Ben kimim? Yani teknik CV olarak mı tanıtayım yoksa böyle
Nasıl istersen. Ya hayır ya, şeyini anlat, kariyerini anlat.
tamam.
Yani şey değil, iş dünyanı anlatma yani, ruhsal durumunu. <laughs>
Tamam. <laughs> Ya hocam, hakikaten aklımın erdiği 6 yaşından beri sahalardayım. 6 yaşından beri. 1982 yılında el arabasıyla hana mal taşırdım Taksim'de. Köklü esnafların içerisinde, Rumların, Yahudilerin, Ermenilerin içerisinde fasit hesap makinalarıyla ambar fişi kesen, fatura kesen, sevk irsaliye yapan, çeklerin arkasını cirolayan, senet yapan, hatta 12 yaşında Topkapı'ya, Davutpaşa'ya tahsilata giden, eli boş geldiğinde babasından fırça yiyip nasıl tahsilat yapılırı sonrasında öğrenen, satışla yatıp pazarlamayla kalkan, satışı aşık birisiyim. 7-8 yaşlarda şu an bulunduğum yer Gayrettepe. Burada doğdum 1974'te. Elimde bir küçük mavi su taşıma kabı vardı. Onunla bu Gayrettepe'de iyi bilirsiniz. Shell benim en iyi müşterimdi. O zaman 25 kuruş, 50 kuruşa su satardım. Pazarda perşembe günleri burada limon satardım. Babam otomotiv sanayi sektöründe çalıştığı için bir de çay ocağı vardı kahvemiz. Akşam 4 gibi de oraya giderdim. İlk girişimim 13 yaşında Ercan Bakkaliyesi'yle oldu. Vehbi Koç da biliyorsunuz 1913'te ilk bakkalcılıkla başlamış. Sene 1913. Ben 1980'lerde başladım. Aramızda bir 60-70 yıl fark var.
Sen de Ercan Holding mi oldun? <laughs>
Hayır. <laughs> Evimin holdingi oldum. Sizin gibi değerli insanları tanıdım 2010 yılında. Yani oradan üniversitede okurken İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bu Amerikan temizlik robotları var. Filter Queen, Rainbow. Oraların hamurunu yoğurduk. Endüstriyel arıtma, su arıtma cihazlarının hamurunu yoğurduk. Karcher'in bayiliklerini yaptık. Sonrasında Cevahirler Holding'de çalıştım. Aksoylar Grup'ta çalıştım. Turizm şirketinde turizm işi yaptım 7-8 sene. Tekstille uğraştım. Kendi iş yerimiz vardı. Restorantım vardı. Restoran işletmeciliği yaptım. Hacı Ömer Sabancı'nın oğlu Mehmet Sabancı ile Allah nasip etti 3-4 sene çalıştık. Büyük holdinglerin, AŞ'lerin bayiliklerini yaptım. Yani şimdi de sizin gibi değerli hocalarla tanıştık.
Dur, dur, dur. Bir dakika, bir şey yap. Frene bas. Ercan, frene bas.
Evet.
Ne öğrendin? Yani o dönemde yani 6 yaşından işte o bir sürü girip çıktın ya.
Evet.
İnsanlar hakkında ve satış hakkında ne öğrendin o zamanlar?
Güzel bir soru. Yani satış bana göre özünde ticaret yapmaktır. Tamamen ikili ilişki. Rahmetli babam derdi ki, oğlum müşterinin ayağının tozu berekettir. Ticarette kâr ilişkinin devamındadır. Bu 6 yaşında, 7 yaşında alaylı olarak başlamak bana şunu kattı. Usta çırak kalfa ilişkisini çok iyi öğrendim. Büyük ustalardan, ticaretin erdemli insanlarından ticaretin yazılı olmayan kurallarını öğrendim. Bu bana girişimcilik ruhu kattı, özgüven kattı. Büyük bir özgüven kattı. O özgüveni kızıma verdim. Kızımda da yüksek bir özgüven var. Eşimde var, çevremde var. Ya bu erken yaşta işe başlamak bende şunu yarattı. Ya dışarı çıkıp istediğini alırsın ya da mazeret uydurursun. Ben hep dışarı çıkıp istediğini alan kişi oldum. Hiç korkmadım. Hep üstüne gittim. Ya bende mesela negatif yok, negatif düşünce yok. Her zaman ileriye bakmak var. Bu ticaretin bana verdiği bir kazanım oldu.
Anladım. Peki kendi nasıl motive edersin yani? Motivasyonla ilgili ne yapıyorsun? Var mı bir formülü burada tavsiye edeceğin?
Vallahi ya zaten ben bu dünyada 3 tane değerli hoca tanıdım. 2010 yılında elimden siz tuttunuz. Sonrasında Özkan Kaymak hocam, satış hocaların hocası. Bir de Sinan Bayraktar hocamın hakkını ödeyemem. Çok değerlisiniz benim için. Bir gün Özkan Kaymak hocama dedim ki, ya hocam biz satışçıların dedim en büyük sorunu ne? Size göre. Siz satış hocaların hocaların hocasısınız. O zaman bana demişti ki Ercan Telci Hoca, satışçıların en büyük sorunu Kendini motive edememesi. Yani biri beni dürsün, içsel motivasyonlarını kaybetmesi. Ha şimdi bu noktada ben içsel motivasyonumu nasıl sağlıyorum? Taner Hocam. Benim içsel motivasyonu sağlamamın 3 tane yöntemi var. Bir, ben şuna bakıyorum. Benim bu hayattaki yaşama amacım ne? Gayem ne? Hedefim ne? Rüyam ne? O rüya, o amaç, o hedef beni diri tutuyor. Nedir? İşte yakında Yunus diliyle satış kitabım çıkacak. Nedir? Kızımın geleceği. Nedir? İkinci üniversitemi okuyorum. Öğrenciyim. Pazarlama, marketing okuyorum şu anda. 4 yıllık bir serüvene başladım. Bu benim heyecanım. İşte işimin üzerinde, hani Jim Rohn'un müthiş bir sözü var. İşinin üzerinde çalışırsan para kazanırsın. Kendi üzerinde çalışırsan servet kazanırsın. Kendi üzerimde çalışmayı çok seviyorum.
Evet.
Üstüne bir şeyler katıyorum.
Evet.
Bir de en büyük ikinci motivasyonum bir ileriye bakmak, yaşam amacıma. İkincisi de eğer Taner Hocam motivasyonum kırılırsa, bir yerde kırıldı diyelim. Olur ya, insanız. Satış sinir sisteminizin son derece sağlam olmasında yatan bir meslek.
Evet.
Biz de insanız. Kırıldığı zaman da şuna bakıyorum Taner Hocam. Ya sen geçmişte başarıların var. Sen 35 tane üniversitede konuşma yaptın. 3 kez ardı ardına Türkiye'nin en iyi satış eğitmeni ödülünü aldın. 300'ü aşkın firmaya eğitim verdin. Taner Hoca gibi büyük hocalarla çalıştın. Sen başardın Ercan Telci. Sen gittin holdinglere eğitim verdin. Sen geçmişte hep ticari hayatında başarılara imza attın. Bu geçmişteki başarılarım gözümün önüne geliyor.
Evet.
Kırılma noktalarında ileri diyorum. Geçmiş ve gelecek.
Anladım. Biraz ileri bakıyorsun, biraz geri bakıyorsun. Yani alıyorsun oradan bir şekilde kendi ediyorsun.
Evet.
Bu evet bu satış sence doğuştan mı olur yoksa sonradan öğrenilebilir mi?
Dengeliyorum. Ya bu konuda hocalar ikiye ayrılıyor. Ben bunu LinkedIn'a da yazmıştım. Hatta şurada da ikiye ayrıldı. Kafası çok rahat olan mı çok satar, ihtiyacı olan mı çok satar? Burada pek çok eğitmen ikiye ayrılmıştı. Bu soruda da ikiye ayrılıyor. Bana göre, bana sorarsanız armut dibine düşer. Yani Stanford bir araştırma yapıyor. 12 yıllık bir araştırma. Biz dedelerimizin, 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 dedelerimizin genini taşıyoruz. Dolayısıyla benim babamın babasının babasının babası tüccar. Satış Bilgeliği kitabında var. Ben 6 göbeğe gittim tüccar. Dolayısıyla benim baba tüccar, dede tüccar, dedenin dedesi tüccar. Ben esnaf çocuğuyum. Bence bana sorarsanız bu Doğuştan gelen bir şey var ama buna kimse güvenmemeli.
Evet.
Bu %20, %30, %40.
Evet.
Kalan kısmın çoğunluğu sahadaki deneyimimiz, becerimiz.
Evet.
Yani satış para kazandırır bize ama beceri servet kazandırır. Ne kadar çok pratik yaparsak, ne kadar çok sahaya çıkarsak o zaman ustalaşıyoruz.
Evet.
Doğuştan kısmına ben %20, %30, bilemedin %40 veriyorum.
Evet. Bu yeni gittiğin, biliyorsun, yeni gittiğin eğitimlerde ne gözlemliyorsun şu anda? Yani bundan 10 sene öncesine göre ne gözlemliyorsun? Yani bugün satıcılarda neyi gözlemliyorsun? Mesela sana göre hangi eksikleri görüyorsun veya en çok ne konuda eksikleri var?
Ya Taner Hocam, bana göre satışçıların benim gözlemim, en büyük birinci gözlemim şu. Birinci, satış altın bir bilerzik. Yani bu bir meslek. Bu meslek bugün iş yerinden çıksan pazarda limon satarsın, gene evini geçindirirsin. Bu bir yetenek, bu bir meslek. Satışçılar bunun bir meslek olduğunun farkında değil. Bunun bir altın bilerzik olduğunun farkında değil. Yani ben eğitimlerimde diyorum ki hayatını sonuna kadar satış danışmanı, satıcı, satışçı olarak mı geçireceksin? Yoksa buna şu gözle mi bakacaksın? Profesyonel bir gözle ben iş adamı satışçıyım. Satış danışmanıyım. Satış profesyoneliyim. Evimi ocağımı buradan geçindiriyorum. Çocuğumu bu parayla okutuyorum. Bence burada var. Gelip geçici bakıyorlar. Birincisi bu. İkincisi, ikinci en önemli gördüğüm başarısızlık sebebi satışçılarda konfor, tembellik. Konfor alanında kalıyorlar. O konfor, tembellik bunları çürütüyor. Üçüncüsü gördüğüm egoları ve öğrenilmiş çaresizlik. Muhtar Kent'i bilirsiniz siz, çok yakın arkadaşı sizin, yakın arkadaşınız. Muhtar Kent'in bir sözü var eski Coca-Cola CEO'sunun. Diyor ki az kalsın körlük ve egomuz yüzünden batıyorduk. Dolayısıyla hani bunu bir meslek görmemek, iki konfor alanında kalmak ve öğrenilmiş çaresizlik, üçüncüsü o kibir, o ego, o eski alışkanlıklar satışçılarda gördüğüm en büyük üç eksiklik. Belki buna dördüncü olarak özgüven, reddedilme korkusu. Yani ya bana müşterim hayır derse, ya beni reddederse. Gidiyorum görüşmeye, konuşmanın bir yerinde fiyatınız pahalı, reddediyorum. İşte sizinle çalışmayacağım, bir ortağıma danışacağım. Çünkü siz de çok iyi bilirsiniz ki Taner Hocam, insanlarda iki tane motivasyon var. Kaybetme ve kazanma.
Evet.
İnsanlar başarısızlığa gelemiyorlar. Yani başarısız olmak demek ölüm demek. Dolayısıyla da reddedilme korkusu telefonu açtırmıyor.
O sahaya çıkıp o hafta 7-8 kişiyle 10 kişiyle yüz yüze görüşmüyorlar.
Evet.
Acaba hayır alır mıyım diye. Bir sonraki de işte o motive edilmeyi beklemek. Ya Ercan Telci Hoca motive etsin, Taner Özdeş hocam beni motive etsin, patronum motive etsin, müdürüm motive etsin. Bunu bekliyorlar. Bir sonraki de bir çalışan sistemleri yok. Türkiye'de sistem yok. Biz de Allah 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 diye gidiyoruz biz müşteriye. Avrupalılar düşünüyor, planlıyor, öyle harekete geçiyor. Avrupa'da, Amerika'da hocam 2 gün önce sizden yemek yedik. Siz ne dediniz yemekte? Eşim de vardı. Dünyanın en iyi satışçıları dediniz. En iyi sistemle çalışıyorlar. Sistem ve matematik. Bizde matematik yok. Satışın yarısı %50'si matematiktir, %50'si duygudur.
Evet.
Satış bir matematik bilimidir. Matematik yok ve sistem yok. Biz kervanı yolda düzen bir milletiz. Hedefsiz çalışıyoruz. Bunları söyleyebilirim hocam şu anda.
Evet. Sen bir süre Rainbow'da çalıştın. Rainbow'da çalıştın bir süre, değil mi?
Evet, Amerikan temizlik robotları, Filter Queen, Karcher,
Evet. Oradan da bir sürü şey öğrenmişsin. Yani sence bu Amerikan sisteminde, yani orada gelip burada öğretiyorlar ya satıcılara veya işte network marketingçilere.
işte buhar makinesi, su arıtma cihazları.
Sence onların bu satışı bu kadar yani düzgün öğretmenin arkasında mesela orada çok ciddi sistem var.
Evet.
Benim ne diyorum mesela? Satış bir sistemdir. O Rainbow'daki orada oyunları da oynatıyorsun. Doğru mu?
Doğrudur.
Evet. Ne öğrendin? Mesela o Rainbow senin mesela hayatını nasıl değişik yaptı? Yani bakış açını nasıl değiştirdi Rainbow?
Hocam sadece Rainbow demeyelim. Rainbow, Filter Queen, ya işte endüstriyel su arıtma cihazları, o aktif satış.
Ha, Peter Quill de var değil mi? Tamam.
Hatta ben bir dönem dayanıklı ev tüketim mallarının bayiliğini de yaptım. Büyük firmaların bölge bayiliğini de yaptım. Ana bayiliğini, başka ürünlerin de dayanıklı mutfak robotlarının. Ya şunu gördüm, tabii bunlar 90'lı yıllar ortaları. Şimdi Amerikalılarda şu vardır hocam, gerilla saha satış sistemi. Git Taner Özdeş'e bu ürünü sat, olay 5 dakikada biter, adrenalin 45 dakika sürer, müşteriler ertesi gün ikna olmaz. Yani ya satışı yaparsın ya da kaybedersin. Ertesi gün kimse almaz. Yani onlar derlerdi ki bize büyük gurular, müşteriye gittiğin zaman ya o deneyimi yaşatırsın, satın alırlar ya da bir daha almazlar.
Yani ya o anda yapacak veya o bir daha o enerji bir daha gelmez.
Takip getirir ama zor. Evet.
Yaptın yaptın.
Dolayısıyla biz o sistemlerde satranç oyununu gördük. Hedefe kilitlenmeyi gördük. Hayır cevaplarını kapatmayı gördük. İtirazların üstünden gelebilme mücadelesini gördük. Yani profesyonelliği gördük.
Sahanın dinamiklerini gördük. O bize 4 mevsim 4x4 karda, kışta, sıcakta, soğukta nasıl satış yapılır bilincini öğretti. Yani öyle bir şey ki mesela o yılların şeyi hala var bende. Satış iki kere yapılır. Bir önce zihninde yaparsın gitmeden, bir de yüz yüze gittiğin zaman yaparsın.
Evet.
Biz zihnimizde zaten bitiriyoruz o sistemi, Amerika'dan aldık zaten biz.
Evet.
<laughs>
Eğitimlerde bu fiyat kırmayla ilgili anlatıyor musun bir şey? Fiyat, yani biliyorsun fiyat kırarak satıyor satıcılar. Fiyat kırmadan satmakla ilgili ne öğretiyorsun eğitimlerinde?
Evet. Hocam bana göre satış konusunda ben eğitimlerde soruyorum. Satışta en zorlandığınız yer neresi? Tıkanık boru neresi? Neyi aşamıyorsunuz? Genelde 14 yıldır eğitim veriyorum. 2010 yılından beri biliyorsunuz. İlk sizinle başladı. İyi ki sizi tanımışım. 2010 yılında elimden tutup o cesareti, o özgüveni bana vermeseydiniz belki burada olmazdık. Ama ben bu yayını yapmak için 14 yıl bekledim.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Ama
Hani Taptuk Yunus'a diyor ki Taner Hocam şu kitabı verir misin diyor. Yunus Emre diyor ki hangi kitabı? Ya Taptuk diyor 15 yıldır yanımdasın. Raftaki kitabı görmüyor musun diyor. Ben senin yüzüne bakmaktan diyor kitabı göremiyorum ki diyor. Ve Taptuk Emre diyor ki o kitabı göremediğin için senin eğitimin tamamlandı. Şimdi Anadolu'ya gidip irşad edebilirsin herkesi. Eğer o kitabı verseydin eğitime devam edecektin diyor.
evet.
Şimdi 2010 yılında Taner Özdeş hocamızı tanıdık. Bu zaman zarfında onlarca kez bir araya geldik. Ama bizi yayını 14 sene sonra aldı. Demek ki hazırlık bu zamanmış.
Demek ki her şeyin hayatta her şeyin bir zamanı var. Bak bu arada Ahmet Yalçınkaya katılıyor.
Evet.
Benim en iyi öğrencim.
Evet, Ahmet Bey harika bir insandır. Ya fiyat itirazı aslında hocam.
Ahmet de hep öyle gelip Ahmet her şeyi öğreniyor. Öğreniyor, öğreniyor, öğreniyor. Kendisi çok yetenekli. Bak Ahmet çok yetenekli bir çocuk. Ama öğrenmeye doymuyor.
Evet Ahmet Bey'le biz Zorlu'da yemek yedik.
O yüzden
Benim eğitimlerime de katıldı. Sizden çok bahsetti. Değerli ve kurt bir satıcıdır. Kurttur. Yani gider, işi bitirir, gelir. Şimdi hocam Romalılara soruyorlar. 3000 sene önce Romalılar tarçın satıyorlar. Romalılara da geliyorlar. Çünkü satış benim araştırmalarımda Göbekli Tepe'ye kadar gidiyor ama ben yazılı kaynakta Sümerleri buldum 6000 sene. Yani 6000 sene önce Sümerler'de satış var.
Hangi tezgahta kaç kişi, kaç günde, kaç kumaşı yapacaklarının CRM'ini bile 6-7 bin sene önce Sümerler yapmışlar. Şimdi Romalılara bakıyorum. 3-4 bin sene önce tarçın satıyorlar. Romalılara gelen halk diyor ki ya neden pahalı ürününüz? Neden? Romalılar o gün o ürünün hangi şartlarda yetiştirildiğini ve zorluklarını aşama aşama anlatıyorlar. Ben de eğitimlerde diyorum ki eğer size birisi fiyatınıza itiraz ediyorsa burada yapacağınız 3-4 tane yöntem var. Tabii bu bir günlük konu ama ben üzerinden geçeyim.
Tamam, bunu kısa yapalım.
Birinci konu şu. Birinci konu şu bana göre biz profesyoneller 25-30 yılı tecrübe açtıktan sonra bize fiyat çok gelmez. Yani 15 müşteride bir veya iki tane gelir bana. Çünkü biz o noktaya getirmeyiz. Profesyonel bir satışçı müşterisini fiyattan uzaklaştıran, değere yaklaştıran bir satış danışmanıdır. Dolayısıyla bana o çok nadir geliyor. Ben onu aşıyorum. O da bizim tipik Akdeniz ülkesi olmamızdan ve Türk milletinin pazarlığı sevmesinden. Hocam bir ufak indirim daha yapar mısınız dediği zaman biz ufak bir jest yapmadığımız zaman, ufak bir hediye vermediğimiz zaman müşterinin suratı asılıyor. Dolayısıyla biz de onu kırmıyoruz. Sizi kırar mıyız Cevdet Bey? Seni kırar mıyım diyorum. Küçük bir şey yapıyorum, mutlu oluyor. Ama normalde profesyonel bir satışçı fiyattan uzaklaştırır. İkincisi şu Taner Hocam. İkincisi şu. Aslında müşteri fiyatın pahalı dediği zaman Türkçesi şu. Ey İsmail, ey Ahmet, ey Tolga, sen bana bu malın bu fiyata, bu değere, bu fiyata değdiğini ispat edemedin. Kalitesini ispat edemedin. Satış sonrası hizmetini ispat edemedin. Ben sen de bu kaliteyi, bu güveni, bu değeri göremedim. Müşteri de görmediği şeye geçiyor. Neye geçiyor? Fiyata geçiyor. Ya ikincisi bu bana göre. Bir üçüncüsü de fiyatı aşmanın bir fiyat bir üründür. Satılır. Burada kaliteyi ön plana çıkartmak lazım. Çok önemli. İki, değeri ön plana çıkartmak lazım. Üç, satış sonrası hizmetleri çıkartmak lazım. Komatsu iş makinasıyla, Çin malı bir iş makinasıyla Caterpillar'in Amerikan bir iş makinası aynı fiyat değil. Biri 100 bin dolar, biri 120 bin dolar, biri 80 bin dolar. İşte o 100 binle 120 bin dolar arasındaki fark Caterpillar'de, Cat'te gece 12'de iş makinesi bozulduğu zaman adam gidiyor 12'de inşaatta o filtreyi değiştiriyor, o rulmanı değiştiriyor.
Evet.
İşte o Satış sonrasında 50 tane hizmet veriyor. Aradaki fark bu. Kaliteli. Yani faydayı herkese vermek lazım. Ama kaliteli malın müşterisi farklıdır hocam.
Birkaç tane soru geldi.
Yani kaliteyi kaliteyi isteyen müşteriye vereceksin.
Birkaç tane soru geldi. Ben de buradan hani
Tamam, olur olur.
cevap vereyim. Şimdi bu fiyat konusunda hani bazı diyor ki müşteri direkt fiyata girerse ne yapacağız diyorlar. Şimdi müşterinin direkt fiyata girmesinin sebebi çok basit. O doğru müşteri değil. Yani bir müşteri <laughs> direkt fiyata giriyorsa o müşteri zaten doğru bir müşteri değil. Yani Türkiye'de yapılan en büyük hata her bir şey isteyeni müşteri zannetmemiz. O yüzden yani ilk başlamamız gereken müşteriyi seçmek. O yüzden yanlış müşteriden doğru satış olmaz. O yüzden yani o direkt fiyata giren müşterilere, hatta ben eğitimde şunu anlatıyorum. Diyorum ki mesela diyor adam diyor ki mesela ya fiyatınız çok pahalı diyor. Ya işte fiyat diyor. Ben diyorum ki yani şunu bir kere en önemli şey sessizlik yani. Biraz diyeceksin ki gerçekten yani çok ilginç yani bunu söylemeniz dedim. Yani sizce fiyat dışında başka bir şey yok mu aklınıza gelen bununla ilgili? Mesela adam biraz şaşırtacaksın yani. Bir de yani anında cevap vermeyeceksin. Anında cevap verdiğin zaman o zaman zaten kaybediyorsun. O yüzden mümkün olan sakin olaraktan şaşıraraktan yani. Yani hani hayatta ilk defa bir sana fiyat indirim istemiş gibi davranacaksın yani. Yani şaşıracaksın yani. O yüzden şaşırmak
Sokrates'e, hocam Sokrates'e bir şey sorulduğu zaman bir şey ya soruya soruyla cevap verirmiş ya da bir hikaye anlatırmış. Ben de bazen diyorum ki bu metodolojiyi de kullanabilirsiniz.
kolay.
Yani biraz size fiyatınız yüksek diyorsa siz de ona bir soruyla cevap verin. Ya da bir hikaye anlatın.
Güzel soru.
Kendi değerinizle ilgili bir hikaye anlatın.
Kesinlikle. Yani burada bugün bak yine satış koçluğu yapıyordum bu akşam.
Kalitenizle ilgili bir hayat.
En büyük sorun ne biliyorsun satışta bence? Takip. Takip çok büyük sorun. Takip.
Kesinlikle. O yok zaten. Türkiye'de satışçılarda yok. Onu aramayın hocam.
Takip önemli. Adam diyor ki bırak takibi dedi. Müşteri ulaşamıyor diyor satıcıya. Ulaşamıyor diyor. Yani adam ulaşılamıyor diyor. Bir de bu çok önemli bir şey. Bakın Türkiye'de beni bilinmeyen numara bile arasa döner. Bak, bilinmeyen. Deneyin isteyin. Türkiye insanlar
Amerikalı Grant Corden'in bir sözü var hocam. Dünyanın en iyi satışçılarından. Gelirinizin %98'i takiptir diyor.
takip önemli. İkincisi ulaşabilirlik önemli. Bak, ulaşabilirlik önemli. Ben, mesela ben diyorum ki bak ben Infonet'in genel müdürüyüm.
Kesinlikle.
Bana 7x24 ulaşabilirsiniz diyorum. 7x24 her zaman. Ve inan bugün elemanlar ulaşamıyorlar. Beni arıyorlar gece 11'de. <laughs> Çünkü bana ulaşabiliyorlar ama altındaki elemana ulaşamıyorlar. Bak enteresan değil mi?